Buraya toplanan gelen bu gençlerimizi Ya Rabbi bu yolda hadim eyle. Burada bunlara hizmet eden hocalarımızdan razı ol. Emeklerini katında kabul eyle. Bu çocuklar için bugün ve yarın lazım olacak bilgileri kendilerine vermelerini nasip eyle. Ya Rabbi öncelikle kendi nefislerine, analarına, babalarına, vatanımıza, milletimize faydalı gençler olarak yetişmelerini nasip eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi ezanını bilen, Kur'an'ını bilen, dinini, diyanetini bilen, Ya Rabbi gençler olmalarını nasip eyle Ya Rabbi.